Ponçik'le beraber Behramkale'ye geldik. Behramkale'yi geziyoruz. Kendisi free takılıyor. Oradan oraya girip duruyor. İnşallah herhangi bir şey kapıp ya da kenarını işemez. Elimizde kalır ondan sonra. Paramız yetişmez. Ha benim güzel kızım. Ha benim güzel kızım. Lan ne buldun sen? Dinlene dinlene çıkıyoruz biz bu kız yorulmasın diye arkadaşlar ama maşallah yorulan ben oldum. Benden iyi çıkıyor. Bakalım acaba Ponçik'i Behramkale'ye alacaklar mı? Yavaştan yavaştan çıkıyoruz. Gerekirse Ponçik'e müze kart da çıkartırız. Ha benim kızım. Buradan. Kolay gelsin ablam. Hepsine bakacağım ablam. Yukarı çıkayım, aşağı inerken bakayım. Tamam bakacağım, söz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Ponçik'e de bilet aldık. <laughs> Behramkale'ye geldik. Ha benim babacığım. Hadi gel koş. Ponçik. Hadi bakalım çıkalım Behramkale'ye. Sağ olsun yardımcı oldu buradaki arkadaşlar. Kendilerine çok teşekkür ederiz. Tabii ki Ponçik herhangi bir yapıya zarar vermeyecektir burada. Özellikle dikkat edeceğiz. Ha benim kızım. Benim kızım. Sen Behramkale'de mi geldin kız? Hadi gel Ponçik. Gel bakalım, daha yolumuz var. Arkadaşlar gelmediyseniz mutlaka gelin. Ben açıkçası Assos'u sevmem ama Behramkale ayrıdır. Behramkale'ye bayılırım. Bu bölgeye bayılırım. Gerçekten gelmediyseniz mutlaka gelin. Özellikle aşağıda İskele tarafındaki balıkçıları mutlaka görün. Biraz sonra göstereceğim manzarayı mutlaka görün. Şu biraz sonra göstereceğim manzaradaki tek çirkin şey hemen karşımızdaki adanın Yunanistan'a ait olması. İnanın bana. Birazdan detaylı olarak göstereceğim sizlere. Soluk soluğa kaldığım için <laughs> bu sesle sizi baş başa bırakmayayım arkadaşlar. Ponçik'le çıkmaya devam ediyoruz biz. Ponçik'le yarışıyoruz biz. Hadi bakalım. Hadi bakalım kim daha çabuk çıkacak tapınağa. Hadi bakalım. Hadi bakalım. <laughs> Her türlü yener beni arkadaşlar. İnşallah Aydın'da Kadife ile birlikte hızlı bir şekilde kilo vermeye başlayacağız. Gel bakalım. Acaba bu tapınağı yapanlar zamanında Ponçik gibi bir güzelliğin buraya geleceğini düşünmüşler midir? Vay. Arkadaşlar hava tam açık değil. <laughs> O yüzden net olarak göremiyorsunuz. Aşağıdaki manzara bilmiyorum fark ediliyor mu? Dediğim gibi karşımızdaki ada maalesef Yunanistan'a ait. Manzara bize ait. Gerçekten harika bir yer. Mutlaka tavsiye ederim. Ponçik. Buradaki insanlar da şu an bizleri çekiyorlar arkadaşlar. Babacığım gelir misin buraya?
Anam benim güzel kızım. Gel kızım. Gel buraya oturalım biraz gel. Yoruldum babacığım gel. Buraya gel Ponçik. Gel babacığım. Ponçik. Gelir misin kızım? Aferin bu kıza ya. Aferin bu kıza ya. Aferin bu kıza ya. Benim aşkım bu kız. Benim aşkım, benim aşkım. Behramkale İskele. Yani çarşı tarafı aşağı taraf arkadaşlar. Çarşı demeyeyim de iskelenin olduğu yer, yemek yiyebileceğiniz yerler aşağı tarafta. Mutlaka tavsiye ederim. Yolunuz düşerse mutlaka gelin. Turist rehberi gibi olduk biraz ama konunun içinde yine Ponçik var. Benim aşkım. Benim aşkım. Az önce yaşadığımız olayı anlatayım size. Gişedeki görevli memurlar sağ olsun bize gerçekten yardımcı oldular. Onlara müze kart çıkarmak istediğimizi söyledik Ponçik için. Benimkinde tarihi geçmişti. Şeflerini aradılar. Şefleri de bana çağrı merkezine talep bırakmam gerektiğini söyledi. Ben de durumu anlattım. Yani hem müzeler açısından hem hayvanlar açısından farkındalık yaratacak bir olay olacağını söyledim. Benim TC numaramla, gerekirse benim kimlik bilgilerimle sadece Ponçik'in resmini koyalım, ücretini ödeyeyim dedim. Özellikle küçük kardeşlerimiz için güzel bir örnek teşkil eder diye düşünmüştüm. Maalesef formalitelere boğdular bizi. Ben her zaman söylüyorum. Ülkemizde o kadar çok yetkisini kullanmayan yetkili var ki. Topu yönetmeliklere atan, formalitelere atan o kadar çok yetkili var ki. İnanın işler bu yüzden çok yavaşlıyor. Yani düşünün, sağ olsun oradaki gişedeki arkadaşlar yardımcı oldular. Yetkiliyi aradılar. Ama yetkili arkadaşımız da yapamayacağını söyledi. Yasak olup olmadığını sordum. Yani böyle bir köpeğe karşı yasaklık var mı dedim. Yok dedi. Yoksa niye çıkarmıyoruz dedim. Olmasını gerektiren bir şey de yok dedi. Olmasını gerektiren aslında çok şey var. Çünkü önemli olan bu hayvanlara dikkat çekebilmek arkadaşlar. Az önce hem bu hayvanlarımıza hem de şöyle güzel bir müzemize, güzel bir ülkemizin anıtına diyeyim artık, ülkemizin oldu çünkü. Dikkat çekebilme fırsatını kaçırdık maalesef. Dediğim gibi yetkisini kullanmaktan çekinen yetkililer yüzünden. Ponçik'im. Ponçik'im benim. Benim ponçik'im. <laughs> Anam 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 anam. Tapınağa gelmiş bu kız ya. Bu kız tapınağa gelmiş ya. Benim güzelim. Benim güzelim. Acaba şimdi Yunan sayfalarında paylaşsam bunu şey yaparlar mı? Köpeğin ne işi var orada? Köpeğin ne işi var orada derler mi? Demezler herhalde. Ha babacığım. Yunanlar senin kulaklarını yesin. Benim güzelim.
Dediğim gibi arkadaşlar gerçekten harika bir yer. Gelirseniz pişman olmazsınız. Biz Ponçik'le gezimize devam edeceğiz. Ponçik'le Behramkale maceramız sona erdi arkadaşlar. Yavaştan yavaştan gidiyoruz artık. Gel bakayım babacığım. Aferin bu kıza. Aferin bu kıza. Aferin bu kıza. Hiç zorluk çıkarmadı bize. Çok akıllı. Pozlar verdi bize. Çok güzel resimlerini çektik tapınağın içinde Ponçik'in. Ha babacığım, bunları da paylaşırız artık. Hadi gidelim biz. Evimize gidelim. Çarşısını da gezelim güzelce Behramkale'nin. Ya gerçekten harika şeyler var. İnanın bana, bulunduğunuz yerlerde gördüğünüzde atıyorum işte 100 lira diyeceğiniz çok güzel böyle deniz kabuklarından yapılma bir ayna olsun. Başka bir aksesuar olsun. İnanın burada 15-20 liraya satılıyor. Gerçekten şaşırdım. Çok da güzel şeyler var. Şimdi inerken detaylı bir şekilde bakacağız. Onlardan da göstermeye çalışırız sizlere. Ponçik yoruldu. Biz de alışverişe başladık. Demin bahsettiğim güzel ürünlerden bakın birkaçı bunlar. Görebiliyorsunuz değil mi? Ablam mesela kaç para bunlar?
25 liraya.
Bak 25 lira bunlar. Vallahi diyorum İstanbul'da. İşte Mudo konsepte falan olsun bunlar. Vallahi diyorum sana bak 150-200 liradan aşağı fiyat koysunlar. Hiçbir şey bilmiyorum.
Burası köy yeri, ucuz fiyatlarımız.
Ya elinize sağlık. Ne güzel. İşte insanlar bilmiyor abla. Bak o yüzden anlatmaya çalışıyoruz. Hani gelsinler böyle yerlerden alışveriş yapsınlar. Şunlara bak ya, hepsi doğal. Bunlar ne kadar mesela ablam?
Hepsi aynıdır fiyat.
Hepsi aynı.
Baştan başa aynı.
Oho vallahi bak İstanbul'da olsun şuna koyarlar atıyorum 150 lira. Şuna da derler ki işçilik daha fazla 250 lira. Koyarlar fiyatları. Ha Ponçik. Ne alacağım babacığım? Ya arkadaşlar onun için diyorum. Burada her şey en azından hem küçük esnafa kazandırmış oluyor. Hem de ablalarımız kendiniz yapıyorsunuz değil mi abla bunlara?
Yaptırıyoruz, hepsini yapamıyoruz. Varsa toptan geliyor.
Ama sonuçta sizin gibi buranın insanları yapıyor yine bunları.
Bizler de yapıyoruz.
Oh süper valla. Ponçik'e de gölge bulduk. Sağ olsun buradaki herkes de Ponçik'i sevdi. Aynı zamanda burada da üç bacaklı kedimiz varmış. Bakın buradaki esnaf ablalarımız, abilerimiz sahip çıkmış ona. Ön bacağı yokmuş galiba abla onun. Aynı bunun gibi ön bacağı yokmuş. Bak buradaki insanlar sahip çıkmış. Vallahi ellerini kollarını sağlık. Sağlık buradaki insanların. Devam edelim babacığım. Hadi devam edelim biz. Gidelim mi? Benim güzelim. Hiç kalkmaya niyet yok. Biraz dinlenelim, öyle devam edelim. Arkadaşlar biz de yeni evimiz için bunu aldık. Çok güzel. Bakın bunu da aynı fiyattan aldık. Şuna bakar mısınız ya? Ya tablo niyetine işte duvara asacağız bunu inşallah. Gerçekten çok orijinal bir şey. Ben daha önce de gelmiştim, buradan bir şeyler almıştık. O zaman da şaşırmıştım. İnanın şimdi bir kez daha şaşırdım. Gerçekten ayağımız uğurlu geldi. Bayağı bir alışveriş yapmaya başladı insanlar burada. Ha babacığım.
40-50.
Gezi rehberi gibi olduk. Ha benim güzelim. Sardıralım şimdi bunu güzelce. Yolumuza devam edelim. Buranın meşhur bir de karadut suyu vardır arkadaşlar. Buz gibi. Bakalım Ponçik içecek mi? Ponçik. Babacığım gelir misin buraya? Ponçik. Ben ne vereceğim kızıma bak. Ponçik. Ponçik. Gelir misin babacığım buraya? Ponçik.
Ne satıyorsunuz abi? Osmanlı Bu ne oldu bunun ayağı topallı?
Gelir misin babacığım hadi. Trafik kazası geçirmiş daha önce. Tek ayağı yok onun.
Hadi.
Hı hı.
Tekrar. Gel bakayım babacığım buraya. Şimdi buranın meşhur karadut suyundan ikram edeceğiz Ponçik'e. Bakalım içecek mi? Bakalım içecek mi? Oh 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 oh. Yarasın, yarasın bu kıza. Biraz içelim babacığım, buz gibi. Ha babacığım benim. Ponçik. Yok, bu kadarmış. Karadut suyumuz bu kadarmış maceramız. Karadutla maceramız bu kadarmış bizim, içmeyecekmişiz daha. Hadi devam edelim o zaman. Hadi devam edelim kızım. Ama hakikaten lezzetli arkadaşlar, tavsiye ederim herkese. Karadut'a fazla rağbet olmadı ama musluktan şimdi suyumuzu doldurduk. Bir bardak içti inanın. Daha içerse de vereyim yine. Heh. Afiyet olsun. Afiyet olsun bu kıza. Afiyet olsun bu kıza. Yoruldu, bizle beraber Behramkale'ye çıktı. Lan benim güzel kızım. Kaplar aşağıda kaldı. Aşağı indiğimizde hem yemeğimizi yiyeceğiz hem suyumuzu içeceğiz. Abi sen bir şey diyordun ama.
Kaza mı geçirdi şeyi? Ayağını nasıl kaybettik?
Bizden önce trafik kazası geçirmiş. Arkadaşlar Ponçik burada ne kadar çay bahçesi varsa alayının içine girip yoklamayı yaptı. <laughs> Biz öyle buradaki esnafla sohbet ederken. Çok enerjik ya. Çok mutlu vallahi. Herkes sevdi, fotoğraf çektirdi burada. Babacığım gelir misin? Hayır. Oralara girmek yok hadi. Yavaş yavaş yağmur geliyor. Biz de artık sohbetin sonuna geldik. Hayırlı işler teyzem.
Sağ ol.
Vallahi gösteriyorum insanlara. Diyorum bakın gelin alışveriş yapın buradan. İstanbul'da 150 lira, burada 15 lira. Ha benim kızım gel. Hadi gidelim.
Senin kızın ne oldu? Kolu.
Abla bizden önce trafik kazası geçirmiş. Kolunu kesmişler. Şimdi beraber yaşıyoruz. Hiç yadırgamaz mı bir insan hayvan bir yeri ya? Hiç yadırgamıyor ya. <laughs> Maşallah var. Ya hakikaten özlemişim bu tarafı ya. Vallahi Çanakkale tarafını o kadar severim ki. Hem Çalıkale, Çanakkale hem Balıkesir'e. Biliyorsunuz değil mi? Vallahi imkanım olsa bütün tezgahı kapatacağım, komple alacağım. Eşe dosta hediye edeceğim. Ha buldum. Benim gemilerden buldum. İşte bunlar da arkadaşlar. Ya ben şunu bakın şu an ne kadar bilmiyorum, inanın sormadım. Şunu 25 liraya almıştım. Tamam mı? En son geldiğim zaman. Ve olduğu gibi kabuk görebiliyorsunuz değil mi? Müthiş de bir işçilik var. Tek tek işlenmiş oraya. Ya inanın çok şaşırmıştım. Bilmiyorum ne kadar.
Merhaba.
Ablam ne kadar bu? Şu gördüğüm.
Şu 30 lira.
Bak bunu ben geçen sene 25 liraya aldım biliyor musun?
Evet, ben satıyorum öyle.
Eline sağlık. Bilmiyorum senden mi aldım ama sanki karşı taraftaki tezgahlardan birinden almıştım. Öyle hatırlıyorum.
Orada böyle geçen sene de aynı yerdeydi.
Ben onu eve koydum.
Hı hı.
Gelen herkes o kadar beğendi ki. Ve herkes söyledim ben dedim onu 25 liraya aldım. Yemin ediyorum kimse inanmadı biliyor musun?
Ucuz mu dediler, pahalı mı dediler.
Ucuz dediler.
Evet.
Vallahi ucuz dediler. Yani Ya ben şimdi el işçiliğinin fiyatı olmaz.
Yani Hı hı.
Fabrikasyon malzemeler değil bunlar.
Ya dükkana girsen 50 liraya satarlar onları. Ama biz 5 lira yani anlıyorum.
İnan ki İstanbul'da çok daha pahalıya satarlar onu. Çok özür dilerim.
Anlıyorum.
Ponçik, Ponçik gel buraya babacığım.
5 liraya falan şey 5 lira falan karımız var ondan 3 lira 5 lira.
Ponçik. Gel buraya kızım.
Yani biz bu dışarıda bu fiyata sattığımız için çok üzülüyoruz ama herkes daha pahalılıktan yanıyor daha.
Abla haklısın.
Öyle yaptığımız halde az ha evet evet ama da yine de abi anlattıramıyoruz insanlara.
Kim pahalılıktan yanıyor Allah'ını seversen, her taraf dolu, tıklım tıklım otel bulamıyoruz kalacak. O onların terbiyesizliği. Buraya gelip de pazarlık yapan adam terbiyesiz adamdır.
Yani bak dışarıdayız biz ekmek parası için 3 lira 5 lira karına o kadar ucuz veriyoruz yine de pahalılıktan yanıyorlar.
Başka hiçbir şey değildir. Hı hı. Eline koluna sağlık. Her zaman söylerim, bunlar işçilik, el emeği.
Biz ne yapabiliriz başka diyoruz.
El emeğinin de pazarlığı olmaz.
Evet evet. Hı hı.
Fiyatı olmaz. Ben alacağım şimdi onlardan abla.
Tamam abi.
Çekimi kapattıktan sonra alacağım ben oradan.
Tamam.
Ben benim köpeğe bakayım nereye gitti.
Şurada.
Aman aman. Ponçik.
Peki.
Buraya da arabayla çıkılmaz bu ablam ya.
Ya yasak ama çıkıyorlar yine.
Ne kadar zor bir şey buradan yürümek. Babacığım oturur musun oraya? İşim var. Otur oraya. Ponçik. Otur oraya babacığım. Otur otur otur. Tamam hadi gel buraya. Hadi gel. Gel burada otur o zaman hadi.
Gel şuraya.
Tamam. Hadi gel otur burada. Alışveriş yapacağız şimdi kızımla. Yani dediğim gibi mutlaka bu tarafa uğrayın. Burası tam dönemeçte bir yer. Şunları tavsiye ederim ya. Gerçekten çok güzel. Ben belki videolarda görmüşsünüzdür. Evdeki rafta duruyor. Bugüne kadar görüp de nereden aldın harika olmuş demeyen kimseyi de görmedim inanın. Biz artık burada videomuza son verelim. Ponçik de zaten yoruldu. Acilen alışverişimizi yapıp kaçalım. Videoyu kapatıyorum dedim ama yani <laughs> Ponçik'in şu halini gördükten sonra bu sahneyi de çekeyim dedim. Satıcı oldu ya. Vallahi 2 dakikada girdi, satıcı oldu orada. Biz de şunları aldık arkadaşlar. Görüyorsunuz. İkisi de birbirinden güzel. Diğerinden vardı zaten evde. İnanın çok mutlu oldum. İnşallah bulurum diyordum o kabuklardan, gemilerden tekrar. Bulmuş olduk. Artık ayrılma zamanı geldi arkadaşlar. Gidiyoruz. Yoruldu. Çok yoruldu. <laughs> Hadi kolay gelsin. Hadi bakalım. Anam arabayı açmadık. Diğer arabaya gitti aklım arkadaşlar. Elinize attığınızda onda ne deniyordu? Aklıma gelmedi bir anda. No touch. Şimdi geldi aklıma. Bunda açılmıyor maalesef. Hadi atla babacığım. Anam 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 benim güzelim. Hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz arkadaşlar.